Yemek geldi. Salatalar nefis görünüyor. Hadi dalalım. Biraz çeşnilendirmek gerek. Hiçbir şey çıkmıyor mu? Hey, orada kimse var mı? Bence vazgeç Vic. Bunu yapmanın daha kolay bir yolu var. Tuzluk bu konuda yardımcı olur. Diplerini birbirine sürt. Titreşim deliklerdeki tıkanıklığı açar. Ve biber akmaya başlar. Tuzluk ve biberlik artık gözümde bambaşkalar. Sen bir lokanta sihirbazısın Lana.
Another great life hack to help you take it easy throughout the day.
Of, acayip açım.
Pretty impressive, right?
Bunların hepsi boş. Oo, cidden mi? Senin şu tatlı merakın beni öldürecek Lana. Üzgünüm. Görüşürüz. Ben ne yiyeceğim şimdi? Burada hiçbir şey yok. Hayır. Aa, bingo. Lana kurabiyeleri daha bulmamış. Ve buna çok üzülecek. Aa, öyle sert ki dişimi kırdım. <gasps> Orada bir dur bakalım. Bir şey mi kaçırdık? Vicky bir ısırık almadan önce kurabiyelerin bayat olduğunu fark etmişti. Bunlar kaya gibi sert. Bunları yiyemem. Yani en azından şimdilik. Tek gereken bir parça beyaz ekmek. Bayat kurabiyelerin yanına yerleştir ve yumuşatma sihrinin başlamasını bekle. Yakında görüşürüz. Şimdi bekleyelim. Hey! Kurabiyeleri çıkarayım. Bunları hatırlıyor musun? Birkaç günlük olabilirler ama yumuşak kalmalarını garantileyecek bir şey yaptım. Bak, ben yiyecek kurtarma konusunda bir dahiyim. Vay canına! Ekmek gerçekten de çok işe yarar bir şeymiş. Biraz da bana ver. Kızların akşamı bayağı iyi geçiyor. <laughs> Bu da kim?
Ne? Alex benden ayrılmak mı istiyor? Ne yaptım ki ben? Ben dünyanın en iyi kız arkadaşıydım. Bak, bana mesaj atmış. Oh, bittiğine inanamıyorum. <laughs> Ben bunu hak etmiyorum. <laughs> Aa, neyse ki dondurmamız var. Ay, kaşıklar. Tamam, geçti. Ağzını şununla doldur sadece. Bir ısırık al. Peki. Ay, bu ne zamandır bozuk da Bella. Hayatında hiçbir şey mi doğru gitmez? Bunu düzeltebilirim. Erisene dondurma hadi. Aa, sanırım şimdi tamam. Biraz su. Ay, sıcakmış. Ki tam böyle olması gerek. Dondurmayı sıcak suya batır. Bu kadar yeter. Vicky biraz rahatlayacak. Evet. Krema kıvamında bir mutluluk bu. Al bakalım Vicky. İstediğin kadar ye, tamam mı? Tam yağlı nefis bir şeymiş. Sen de al biraz. Bu dondurma hemencecik kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Güne en sevdiğin kahvaltılıkla başlamalısın. Ve Betty için bu mısır gevreği. Ay, amma da aldı. Sonra görüşürüz gevrekler. Çekilin siz de. Hey, bana da kaldı mı? Bayağı iyi görünüyor. Hadi. İşte. Oo, olamaz. Ay! Aa, bu kabul edilemez bir şey. Betty! Betty! Evet. Ne oldu? Sen kutu nasıl kapatılır bilmiyor musun? Nasıl yapıldığını göstereyim. 3 kulağı alıp içeri kıvır. Sonra yanını şöyle içeriye bastır. Öbür yana da aynısını yap. Sonra da son kulağı şöyle içine sok. İşte böyle. Artık sağlam. Bak. Ve dökülmez. Bu farklı oldu.
Al, kalanını da sen hallet. Benim derse gitmem lazım. Nasıl istersen Bella. Şu ikisi bayağı sıkı çalışıyor. Burası hamam gibi olmuş. Ne dersin, yarına biter mi? Ay! Meyve suyum. Sanat projesi rezil oldu. Ah! Bu kadar sakar olduğuma inanamıyorum. Ben ve aptal meyve suyum. Zavallı Lili. Bayağı bir balon kaldı. Ve belki Lili'nin sorunun çözümü olabilirler. Şişmemiş bir balon al ve altını kes. Sonra meyve suyu dolu bardağı al ve balonu tepesine geçir. Oo, büyükler için biberon gibi oldu. Bak, dökülmüyor. Pekala, baştan başlama zamanı. Bu da ne? Vay canına, bayağı havalı Steven. Şerefe. Bunu nasıl düşündün ya? Nihayet cuma geldi. O dondurmayı nereden buldun? Sen ciddi misin Bella? Sadece tadına bakmak istedim. Dondurmayla kurabiye sever misin? O zaman bunun gibi keskin bir bıçak al ve kartonun üstünden kes. Böylece dondurma sandviçine tam uygun bir dilim elde edersin. Biri bunlardan mı ısmarlamıştı? Gel bana bakayım. Mükemmel bir lokma. Hey, süt dolapta. Ama soğuk diye taze kalmış olması gerekmez. Tadı berbat. O kadar mı kötü? Ay evet, berbatmış. Dükkana gideyim hemen, tamam mı? Tamam, işte alışveriş yapıp geldim. Ve hepsinin son kullanma tarihini kontrol ettim. Ah, işte sütün tadı böyle olmalı. Ah, bir versene. Bozulmasını istemiyorsan içine biraz tuz at. Yani epeyce bir. Bu gördüğüm en tuhaf şey.
Bana sonra teşekkür edersin Vic. Tamam, hadi gidelim. Günün en önemli öğünü geliyor. Hala iyi mi acaba? Bence tadı iyi. Bu tüyo için Lana'ya kocaman bir teşekkür.